Arkadaşlar merhaba, herkese iyi akşamlar. Bahçeden size bir video atayım dedim bugün. Ee, şurada arkada köpekler de duruyor. Yemeklerini yediler. Karınları doydu. Ee, akşam yemeği, akşam yemekleri bitti. Öğünlerini verdik. Şimdi onları salacağım. Ee, bir de size bugün yine köpek bakımıyla alakalı bilgi vermek istedim. Ee, displazi dediğimiz, kalça çıkıklığı dediğimiz e, eklem rahatsızlığı büyük köpeklerde. Hem bunu boğanın üstünden anlatacağım. Boğayı da çekerim şimdi birazdan. Şu güvercinlerin kafesini bir kapatayım. Akşam oldu, güvercinler açık. Onları kapatayım. Videomuza devam edeceğiz. Açık kalsın. Şimdi karşıya gidiyorum. Bo, gel buraya. Gel. Gel kuş. Şu boğayla kıtmiri bir açayım. Gel. Dur. Lan. Yürü kuş. Şöyle arkada görünüzdür. Fonda. Bakın oynuyorlar. Şurada. Köpeklerde özellikle böyle büyük ırk köpeklerde e, displazi dediğimiz eklem rahatsızlığı, kalça çıkıklığı. E, bunun önüne geçmek için bakın arkada saldım. Şöyle fonda görüyorsunuzdur. E, hem kanal videosuz kalmasın diye bugün akşam bahçede serin havada, yaz da geldi. Şöyle serinde bir video atayım dedim. Köpeklerin arkada oynaşmasını görüyorsunuzdur. Ee, eğer köpekleri beton zeminde, sert bir zeminde büyütürseniz e, bu şekilde toprak onlara gezebilecekleri bir alan yaratmazsanız, sert betonda, zeminde böyle beton, taş Anam anam etraf toz duman oldu. Böyle bir zeminde büyütürseniz ayakları sürekli betona, taşa, sert yere basacağı için e, bilekten sertleşme, bilek ekleminde sertleşme, sonra bilek ekleminden kalçaya yukarıya e, eklemlerde gene nasırlaşma, kıkırdak yapının sertleşmesi e, ve en sonunda da o işte eklemdeki kıkırdak yapının sertleşmesinden dolayı e, köpeğin basarlarında bozulma, arka kalçada bozulma oluşuyor. Bunun önüne geçmenin yöntemi de böyle toprak yerde koşmalarını sağlamak. Video kaldığımız yerden devam edelim. Ee, dediğim gibi sert zeminde, taş, beton e, zeminde bu köpekler büyüdüğü için e, benim komşum geldi, arkadaşım geldi de videoyu biraz ara verdik. Devam edelim. Eklemlerde, kıkırdaklarda, betonda e, hareket ettiği için o kıkırdak yapı çok sertleşiyor. O kıkırdak yapı sertleştiği için önce ayak bileğindeki kıkırdak sertleşiyor. Sonra yukarıdaki kalçadaki gene o kıkırdak yapı, yumuşak yapı sertleşiyor. En sonunda da kalça çıkıklığı, işte displazi dediğimiz o eklem rahatsızlığı meydana geliyor. Ama şöyle iki üç metrelik zincir en kötü ihtimalle gezebileceği kadar, yani üç metrelik zincirde büyütürseniz ve toprak zeminde büyümesine özen gösterirseniz böyle bir şey olmaz. Şöyle kamerayı ben bir taşıyayım, hem göstereyim. Gel. Şöyle boğanın ve kıtmirin şuradan gözüküyordur.
Abi bu salık ya.
Ha, gelmez gelmez. Oraya gelmez. Yok gelmez. Semih de sevmiyor bunları. Şşt. Neyse bu şekilde serbest kalırlarsa, serbest kendi başlarına gezerlerse, şşt, yürü, hey. Semih'i rahatsız etmesinler. Dediğim gibi eklem rahatsızlığı olmaz. Kalça çıkıklığı, basarlarda bozukluk, iskelet sistemi. Yani o tarz rahatsızlıklar, ot diyorlar bakın. O tarz rahatsızlıklar gözükmez. yedi aylık oldu. Diğeri de on yedi aylık oldu. Yani benim beslediğim köpeklerin hemen hemen şimdiye kadar hiçbirinde basar bozukluğu, eklem rahatsızlığı, böyle eklem rahatsızlığı, displazi dediğimiz kalça çıkıklığı ben beslediğim hiçbir köpekte şimdiye kadar görmedim. Şşt, yürü. Şşt, yürü. Git. Git. Şşt. Şu şekilde serbest gezerlerse, birbirleriyle oynarlarsa zaten dediğim gibi asla Bakın koşuyorlar, oynuyorlar. Ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama size ne kadar yansıyor bilmiyorum ama şurada ileride birbirleriyle kuduruyorlar, oynuyorlar, enerjilerini atıyorlar. Anatomileri, iskelet sistemleri de güçlü kalıyor. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Şöyle yakından da göstereyim boğuşmalarını. Dediğim gibi hiçbir köpeğimde eklem rahatsızlığı ben şimdiye kadar. Tabii genetik faktörler de var. Genetik faktörler de önemli. Köpekler arkada şurada oynuyor. Genetik faktörler de önemli. Köpeğin eğer e, D N A'sında, anne babasında kalıtsal özellikler e, genlerle aktarıldığı için eğer varsa anne babasında bozukluk olan köpek de eklem rahatsızlığı, arka basarlarda bozukluk meydana gelebilir. Minimuma indirebilirsiniz. Toprakta bakın. Taş, beton, yüksek zeminde bakmayın. Ee, bir tane daha bir bilgi vereyim. Eğer sürekli yaş mamayla beslerseniz, konserve yaş mamalarla beslerseniz e, çok kuvvetli geleceği için çok hızlı büyür. E, gerekli gene e, enerji atacağı kadar egzersiz imkanı veremezseniz, yani çok bağda kalırsa, çok gezmezse, bir yavru köpekle beraber büyümezse, hani siz gezdirirsiniz bir iki saat ama o köpeğe yetmez. E, yine kuvvetli besleme, az egzersiz gene böyle sorun çıkartabilir. E, sonra yarışmaya, festivale falan gittiğinizde köpek yani kalça çıkıklığı, eklem bozukluklarından elendiğinde benim köpeğimde ne varmış ki, benim köpeğime ne olmuş diye şaşırabilirsiniz. O yüzden yani bunu küçük yaşlarda ya ampullerle falan, D üç ampullerle falan tedaviyle iyileştirmeye çalışıyorsun ama sonra geçmiyor. İlk altı yedi ay, ilk sekiz ay çok önemli. Bakın neredeyse sekiz dakika oldu. Hatta Semih geldi. O arada ben videoyu durdurmuştum. Yani on dakika on beş dakikadan beri birbirleriyle boğuşuyorlar arkada fonda. iki saatten beri bu şekildeler. Siz şu anda sekiz dakika on dakika gördünüz. Benim köpeği gezdirmem, konu dağılmasın, benim köpeği gezdirmem onun bu köpekle oynaması kadar onun enerji atmasını yani sağlamıyor. Ben çok yoruluyorum. Kanter içinde kalıyorum ama o hiç yorulmuyor. Ama böyle bir köpekle büyüdüğü için, bir köpekle beraber oynadığı için daha iyi enerjisini atıyor. Daha iyi egzersiz yapmış oluyor. Ee, kalça çıkıklığı da, basarlarda bozukluk da olmuyor. Ha sen diyorsun ki ben köpeği çok gezdirdim, iki saat yürüttüm falan filan. Yani senin bir insan yürümesiyle köpeğin yürümesi asla birbirine denk olamaz. Sen iki saatte yorulursun ama o köpek iki saatte yani hiçbir şekilde doymamış, beş dakika dışarı çıkmış kadar enerji atmış oluyor. Hani bunları da ben köpek beslediğim için nacizane kendim deneyimlerimden elde ettiğim şeylerden, sonuçlardan yola çıkarak söylüyorum. Ee, köpeğin böyle bir köpekle iki saat gezmesi benim onu iki saat gezdirmemden çok çok daha iyi. Dediğim gibi bak ısırıyorlar.
Köpekleri böyle besleyenler daha iyi anlar bu dediklerimi. Boğuşuyorlar bak şu anda. Ben zaten bu kadar bir köpekle oynayamam. Yani sizi bilmiyorum ama bir köpekle ben bu kadar saat, bu kadar eforlu hem boğuşacağım hem saldıracağım falan bu şekilde ben oynayamam. Hem doğaya da aykırı, köpeğin kendi doğasına da aykırı. Ha böyle kendisi geziyor, oynuyor. Kuvvetli bakım olursa köpeğim çok iri olsun, çok güzel olsun. İyi besleyeyim. E tamam, çok güzel mamalar, kaliteli mamalar. İşte birbirinden iyi pro planlar, yok refleksler. Süper mamalar, tamam, kabul. Ama egzersiz yok. Köpek ondan sonra aşırı kilolu. Eklem rahatsızları, rahatsızlıkları falan hepsi bunların temel nedenleri. Videomuz burada bitti arkadaşlar. Ee, başka videoda görüşürüz. Bizim zaten biraz burada hoş sohbet, bahçede takılacağız şimdi. Şöyle göstereyim. Semih ile. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar.